Yatanlar ya scripted diriliyor ya da sen yanından geçtikten sonra diriliyor. Onu fark ettim oyunda. Bunların dirileceği varsa bunlar dirilir. Biz bunları tutamayız. ID kartlar personal locker'larda ama bahçede diyor şeyi diyor. Yani bunun anahtarı bahçede kalmış. Peki. Setting nerede geçiyor? Raccoon City'de Efe. Oyunu diyorsun değil mi? Biz de Facebook'ta olduğumuz için çok mutluyuz. Çünkü gerçek anlamda sana destek olabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Twitch'te kimin karısının estetiğine destek olduk belli değil. Yani evet. Twitch'in gelirinin %50'sine el koyması ve bu %50'yi de size yansıtması sanki herkese birazcık haksızlıktı. Bakalım Facebook ileride neler yapacak bu konuyla ilgili.
Okay, not this way.
Ha, oradan sürüneceğiz zannettim ben. Ha, tam biz yaklaşınca hürs diye patlar suratımıza demiştim ama patlamadı. Bak mesela bu kalkabilir. Oh, içim rahatladı valla. Kasa. Şifresini buluruz inşallah.
Oh shit, mother...
Doktor Bey treatment odasında kaldı. Birkan Kirez ikinci ayında hoş geldin. Abicim sen öldün zannettim ben artık. Ne yapıyorsunuz ya? Birader. Zombilik işini de abartmayın yani. Ay, ya yakındakileri nişan almak zor oluyor ha. Mermi bitti ya. Öf. Hadi abimin oğlu hadi ya. Ha sen de kalk kral. Aman. Bin tane iş çıkarıyorsun çocuklar insanın başına ya. Hadi abi hadi. Hadi. Hadi öldü mü herkes? Hadi. Al işte. Kardeşim. Hey. Anasını satayım ya. Bu ölünce dirilmeleri ne abartmışlar burada be. Resident Evil 2'de 3 tane kafasına sıktın mı garanti de öldü yani. Böyle daha ya o kadar belli ki ama yani artık.
Okay. Biraz o şeyi arıyorum yani. Resident Evil'da mermi sayılı olduğu için 3 tane mermi sıktım mı eyvallah derdim ve yani biraz o garanticilik gibiydi ya biraz, hani tam ne olduğunu biliyordun. Burada sık baba sık geri kalkıyor, bilmem ne oluyor. Gerginlik faktörünü de arttırmamış. Dersin ki daha gergin oldu abi, şimdi kalkıp kalkmayacaklarını bilmiyoruz filan. Aksine daha bir böyle hadi abicim bak okey. İşte sıkıyoruz beyninize gibi olmuş. Ya da ben mi çok moduna giremedim diyeceğim ama siz söyleyin arkadaşlar. Bu oyun önceki oyun kadar gergin mi değil mi yani? Ben bir şeyim. Gudubet bir günümdeyim yani. Şu bıçağı kutuya bıraksak ya. Boşuna yanımızda şey yapıyor. Bence hiç gergin değil. Bence de değil ya. Yani mesela ben de biraz makara oynuyorum. Evet ama Resident Evil 2'yi de hatırlarsanız ben bayağı makara oynuyordum. Bir gülüyorduk bir bağırıyorduk. Bir gülüyorduk bir bağırıyorduk. Hatta o geçiş daha keyifli oluyordu yani. Sürekli bağırsan da bu sefer dersin ki hay anasını satayım dersin. Aksine hem güldük hem ağladık oluyordu birazcık. Burada biraz daha böyle bir bilmiyorum. Ya yakında güzel bir analizi çıkar bunun. Bir öncekisini çok sevmişti. Millet de bunu niye bu kadar sevmediler diye. İnternette de biraz çünkü şey okudum. Aslında internette okuduğum yorumları daha iyi anlıyorum şimdi oynadıkça. Bir önceki oyunda yaptınız o numarayı ya. Enektarı atalım. Tabii. Ver abi kartı. Bakalım başka neler var burada. El bombesi var. Alamıyoruz. Başka? Burada bir şey yok. Başka? Burada da bir şey yok. Peki. Selamlar abi. Yayın için olursa olur, olmazsa olmaz dediler. Sonunda yakaladım. Yeni Left 4 Dead güzelmiş <laughs> yayınlar demiş Mehmet Cantaş. Sağ olasın Mehmet. Valla Left 4 Dead miyiz? Left 4 neyiz bilmiyorum ama bakalım çıkacak bir şeyler yani. Aa, Nemesis geliyor.
Bu ne lan? Bu ne abi? Ne alaka? Bunlar galiba ilk oyunda vardı biliyor musunuz? Şeyde geçendi. Jill'in hayatta kaldığı oyunda ama tipleri tabii böyle değildi. Aa! Bu da tek vuruşta öldürmeli. Hacım bu tek vuruşta öldürmeler yakışmamış sanki be. Yani benim health full çünkü ha. Hani son vuruş falan değil. Bayağı tek vuruşta öldürmeli bir karakter daha yapmışlar. Peki. Bu tek vuruşta öldürme bilmiyorum. Benim aşırı bayıldığım bir şey değildir yani. Bu oyunda da bunu tercih etmişler. Ölmesek bari. Oğlum bir reload at lan. Attım mı reload? 60 reload. Hadi babacım 3 tane şarjör boşalttık artık.
Jesus Christ.
Oha 5 mermi mi kaldı lan? Lan bir de bu oyunun standart modu ha, şey değil. Zor modunda değiliz. Bir tık abartı olmuş sanki bunlar be. Neyse. Yaşayacağız, göreceğiz. Tabii mermi kalmadı yine. Bıçak mı ya dalayım ben bunlara, ne yapayım anlamıyorum ki şimdi ben. Yani demek ki şarjörün yarısını boşa boşaltsam eyvallah diyeceğim de. Hayda. Ne yapacağız şimdi? Ablacığım gelmeyin. Vallahi bak müşkül durumdayım. Mermim yok, mermim. He ısır ısır he. Ne yapayım bilmiyorum ki. Al. Ha bir tane daha varmış. Gel abi peki gel. Geç abicim.
Öpen mi? Bir tane öpen mi? Bir kere öpen mi? Öp.
Oh shit, mother...
Abi Facebook'ta ortam gayet kaliteli. Geçen sene izleyen havacı meslektaşlarımla tanıştık. Onlarla iletişim halindeyiz. Farklı şirketlerde olsak da kendimizi nasıl geliştireceğimiz konusunda fikir alışverişi yapıyoruz. Bu senin sayende CS. Bunun için teşekkürler demiş. Samet 50 boncuk atmış. Sağ olsun. Bu amcalar kötü kötü yapıyor. Duvardan sektir kral daha kolay öldürürler demiş Kayra. Hadi inşallah. Cevat Recepoğlu 4. ayında. Hoş geldiniz. Bakalım nereden alacak load'u? Buradan alacak. Flash grenade atıp yanlarından geçeyim artık. Ne yapayım? Kolay gelsin. Mermi var mı hocam? Ver. Hah, tam yanımızda mermi varmış anasını satayım ya. Ama yani böyle hepsinin böyle mermi emiklemesi biraz can sıkıcı olmuş. Ah.